Evet arkadaşlar, Lazgin Kalo Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte postmodern roman tekniklerini işleyeceğiz ve hiç zaman kaybetmeden hemen güzel konumuza başlıyoruz. Postmodern roman teknikleri arkadaşlar özellikle son yıllarda sıklıkla karşımıza çıkan önemli bir konudur arkadaşlar. Üst kurmacayla hemen başlayalım. Üst kurmaca gerçekle kurmaca arasındaki ilişkiyi anlatır. Romanın yazılma sürecinin romana konu edilmesidir arkadaşlar. Bakın bu kitabın benim için öbürlerinden daha değişik olmasının nedeni her zaman ben kurbanımı bulduğum halde bu kez kurbanımın beni bulması, romanın yazılmak üzere bana gelmesiydi arkadaşlar. Bakın romanın yazılma sürecini romana konu edinmiş bu parçada. Dolayısıyla biz buna üst kurmaca diyoruz. Yani romanın yazılma sebebi e, direkt olarak parçada veriliyorsa arkadaşlar biz buna üst kurmaca diyeceğiz. Diğer bir konumuz ise arkadaşlar metinler arasılık. Postmodern romanda her metnin daha önce yazılmış metinlerden izler taşımasıdır. Bakın hikayemi, bu aslında uzun bir parçaydı ama çok fazla uzatmanın bir manası yok. Hikayemi diye başlayan birisi Naima, Evliya Çelebi, Katip Çelebi'nin yazdıklarından yararlanabilsinler. Bakın arkadaşlar metinler arasılık, metinlerin birbirlerinden etkileşimli bir şekilde yararlanılması arkadaşlar. Burada da biz ne diyoruz? Metinler arasılık ifadesini kullanıyoruz. Diğer bir başlığımıza gelecek olursak pastiş arkadaşlar. Pastiş roman için içerisinde şiir, mektup, masal, destan gibi metin türlerinin benzerini yazma arkadaşlar. Bakın Latife Tekin'in Berce Kristin çöp masallarından alınmış bir parça. Onlar uçmasın diye çatılarını tutarken şehirlerdeki tüm kuşlar naylon tahta evler mahallesine geldiler. Hemen arkasından bir şiir arkadaşlar. Bakın cik cik çatılı uçsana, beşikten kanat taksana, bize bir bebek atsana, cik cik bebecik cik cik. Bakın şiiri arkadaşlar romanın içine entegre etti. Biz buna işte arkadaşlar pastiş diyoruz. Parodi ise arkadaşlar postmodern romanda belli bir metnin konusunu yeni bir metin oluşturmak için hareket noktası yapmaktır. Yani alaya almak arkadaşlar. İronide ise söylenen sözün tam tersinin kastedilmesi. Yani edebi sanatlardaki tariz arkadaşlar. Şuraya da yazabiliriz. Tariz sanatı. Yani mizah var. Alay varsa parodi, mizah ve tariz sanatı varsa ironi diyeceksiniz arkadaşlar. Gelelim diğer es-, e, parçalarımıza. Kolaj başlığına gelecek olursak arkadaşlar herhangi bir konuda farklı yazar ya da şair, farklı yazar, şair ya da kaynaklardan derlenen alıntıların bir araya getirilip metne yansıtılmasıdır. Bakın başvekilimiz Paris'te Rical ile görüştü. Hatay davamız için Fransa'da Blum kabinesi. Bakın birden fazla konu Cevdet Bey ve Oğulları adlı Orhan Pamuk'un eserinde arkadaşlar karşımıza çıkmış. Yani başvekil olayı, Hatay sorunu, Fransa'daki Blum kabinesi, Lokman Hekim'in öğütleri, bakın farklı şekilde kaynaklardan arkadaşlar parçalar alınmış. Bunlara biz kolaj diyoruz. Diyalog tekniğine gelecek olursak hikayenin akışında karakterlerin karşılıklı konuşmalarıdır arkadaşlar. Yani halk edebiyatındaki dedim dedili koşma gibi. İç diyalog arkadaşlar kendi kendine konuşma, karşısında biri varmış gibi konuşmasıdır. Bakın karşısında biri varmış gibi konuşması direkt olarak iç diyalogtur. İç monologla karıştırılır genellikle arkadaşlar ama iç diyalog aslında iç monoloğu da temsil eden bir başlıktır. Bakın İç diyalogta kendi kendine konuşma var ve mantıksal bir sıralama yoktur arkadaşlar. İç monologta ise mantıklı, planlı, sıralı bir şekilde insanın iç dünyasının okuyucuya aracısız aktarmasıdır. Yani burada arkadaşlar herhangi bir plan program yoktur. Burada ise arkadaşlar bir plan vardır. Bir de şöyle bir fark var. İç diyalogta arkadaşlar karşısında sanki biri varmış gibi konuşur. İç monologta ise arkadaşlar karşısında biri varmış gibi konuşmaz. Sadece içinden geldiklerini söylemeye başlar. Tekrar ediyorum. İç diyalogta kendi kendine konuşma var. İç monologta da kendi kendine konuşma var. Ama iç diyaloğu iç monologtan ayıran püf nokta karşısında biri varmış gibi konuşmasıdır. İç monologta ise arkadaşlar öyle bir şey yok. En kolay başlıklardan birisi de geriye dönüş tekniğidir. Geçmişe gidip şimdiki zaman dilimini kullanmasıdır. Yani tam altı ay evvel bir ilkbahar günüydü. Bakın altı ay öncesine gitti arkadaşlar. İşte biz buna ne diyoruz? Geriye dönüş tekniği diyoruz. Bilinç akışına gelecek olursak özellikle bireyin iç dünyasını yansıtan romanda karşımıza çıkan bir kavramdır aynı zamanda postmodern roman dışında. Eser kişilerinin duygu ve düşüncelerinin düzensiz bir şekilde doğrudan okuyucuya aktarmadır. Yani duygu ve düşüncelerimizi okuyucuya direkt olarak aktarıyorsa biz buna ne diyoruz? Bilinç akışı yöntemi diyoruz. Montaja gelecek olursak bir yazarın başkasına ait bir söz veya yazıyı metinde kullanmasıdır. Yani diyelim ki savaş, aslında e, tanık gösterme ya da alıntılama da diyebiliriz arkadaşlar montaja. Yani siz Attila İlhan örneğin bir şiir yazıyor ve o şiirinin içerisine e, Fuzuli tarafından kullanılan bir sözü entegre ederse biz buna montaj ifadesi diyoruz arkadaşlar. Onun dışında bir de leitmotif dediğimiz bir kavram var. Roman, hikaye ya da tiyatroda bir sözün defalarca tekrar edilmesidir. Örneğin e, Namık Kemal'in bir eserinde e, Vatan yahut Silistre miydi ya da İntibah romanı mıydı tam hatırlamıyorum da sürekli şu ifade geçiyor. İşte kıyamet mi kopar, kıyamet mi kopar, kıyamet mi kopar, kıyamet mi kopar. Birden fazla kıyamet mi kopar ifadesi karşımıza çıktığı için biz buna ne diyoruz? Leit motif diyoruz arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir özet geçmek gerekirse bakın kolajda arkadaşlar, bakın kolajla montajı karıştırmayın. Bir yazara ait bir sözü veya yazıyı kullanırsa o zaman montaj olur. Ama farklı, yani şöyle bir gazete düşünün. Gazetede farklı farklı başlıklar var. İşte biz buna kolaj diyoruz arkadaşlar. İç monolog karşısında biri varmış gibi konuşmaz ama iç diyalogta karşısında biri varmış gibi konuşur. Geriye dönüş tekniğinde geçmişle gelecek arasında gidip gelip gelir ve şimdiki zamanı anlatır. Onun dışında arkadaşlar diğerlerine gelecek olursak, yani üst kurmacaya gelecek olursak romanın yazılma sürecinin romana konu edilmesi. Metinler arasılık ise arkadaşlar bakın Naima, Evliya Çelebi ve Katip Çelebi gibi yazarlardan etkilenmiş. Pastişte ise arkadaşlar araya başka bir parça sıkıştırma, romanın arasına masal, masalın arasına hikaye serpiştirme gibi. Parodi ise arkadaşlar alaya almak, ironide ise tarih sanatı ya da mizah karşımıza çıkıyor. İşte postmodern roman teknikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.